Bak uçan kaz cinsteki kaz cinsi bak.
Karıştırdım sizi.
Bunların cinsi Fransız kazı.
Allah Allah. Ne kadar değişik.
Oy.
Gelin Emirhan sizi sevsin biraz.
Gelin buraya.
Buraya gelin.
Emirhan hadi çağır, gel gel gel. Hadi yemleyelim. Hadi at Emirhan. Onu da at. At Emirhan. At. Bak atıyor. At Emirhan. At Emirhan. Aferin Emirhan. Bir sürü kaz varmış burada ya. Uçuyorlar mı acaba Emirhan? Deneyelim mi?
Hadi çıkar.
Hı?
Güneşte
Anaç kaz.
Kurban olurum sizi yerim.
Ne haber?
Maşallah maşallah maşallah.
Evet. Bir sürü yavrusu var.
Çok güzel ama ya.
Gördün mü bak bak.
İşte bak yumurtaya yatırdım götürdüm bunları bak.
Bir tane çalsak çok güzel ya. Bunu da elimize götürüp sevsek ya.
Emirhan doğurmuşlar ya. Bak bir tanesi de aykırı. Tek geziyor baba, görüyor musun? Bak orada.
Küçücükler, minicikler.
He, o niye karışmış?
Başına buyruk.
O tek işte yalnız çıkıyor, benimsemiyor. O hem bunun altına gelip gidiyor, hem bunun hem bunun.
Balıklara bak balıklara.
Allah.
dört beş kaz aynı şeyin içinde. Ördek aynı.
Bayağı da balık var.
Hmm,
Bununki de bunun altına giriyor. Anladın mı?
Hmm, he, ayrı gayrı yok.
Bununki de bunun altına giriyor. Bu ikisi ortak çıkarmış çünkü.
Bunlar akrabadır.
Ne ya?
Hmm.
Aynı yumurtanın üstünden çıkmışlardır bunlar.
Hmm, bence de. İnsan kümesi seviyorlar. Hele şuna bak, hele bengisi şuna bak.
Yok, ne yorulması?
Kuzu kuzu.
Bir şeyler de keki, bir şeyler de yiyin.
Su içiyor bence.
Yok yedi baksana.
Ha yedi evet.
Yiyin yiyin.
Bir şey yedi.
Yiyecek ki büyüyecek. Ne varsa yiyin şeyin yüzüne baksana. Ey kurban olduğum ya. Ne kadar güzel yaratmışsın ya Rabbi.
Yola bak.
Hayır.